Bitirdiler emekliyi de, işçiyi de, çiftçiyi de hepsini bitirdiler. Kimse kalmadı ki. Cepte para da kalmadı. Aa şimdi dolduracağız, kart çekeceğiz. Kartı da e, nasıl öderiz Allah bilir yani.
Ben taş fırın ustasıyım. Fırın yapmaya gidip geliyorum uzak yerlere. Kazandığım parayı da arkadaşım bu gelen zamlara mı vereceğiz? Artık dayanamaz olduk bu, bu zamların yerinden. Tüpe de zam geliyor, her şeye zam geliyor. Biz ne yapacağız arkadaş? Altına kalkamaz olduk. Biz fakir bir insanız, yetiştiremiyoruz hiçbir şeye parayı.
Vallahi şaşırdık ne diyeceğimizi. Yani e, petrola çalışıyoruz, gaza çalışıyoruz yani daha doğrusu biz. Yani gidiyoruz geliyoruz, e, aldığımız e, dört yüz beş yüz lira günlük olarak orada üç yüz ellisini e, gaza veriyoruz. yüz elli lira kalıyor onda e, ekmek parasını yapan, çay, çay parasını yapan yani şaşırdık ne yapacağımızı.
Başka ne diyeyim ki? Beş diyecek bir şey bulamıyorum. Yap, yapsınlar.
Alabiliyor musunuz?